25 Eylül 2025 Perşembe, Kars Hayvan Pazarı. Satışlar az da olsa var. Patoklarda mal var. Bunlar yüklenecek. Mal almak isteyenler bana TikTok'tan özelden yazabilir. Yardımcı olurum. Her türlü mal almayı temin ederiz. Beraber hayvan alıp videosunu da yayınlayabiliriz. Nasıl isterlerse. Özelden iletişime geçebilirler. Herkese iyi seyirler. Baba ne diyor bunlara?
Bunlara mı? Bunlara 126 diyoruz.
126. Çifti 126. Besiye gidecek. Kıvırcık da var içinde. 126. Kolay gelsin. İşin rast gelsin dayı. Selamünaleyküm. Baba ne istiyorsun bunlara? 285. Çifti 600 kilo üstü. 285 bin. İstenen fiyat. Kurbanlık. Sağ ol canım benim. 185 bin. Evet, burada da yine damızlık, kurbanlık, fasfırında düveler. Selamünaleyküm. Fiyat biliyor musun bunları?
Abi bunlara 160.
Çifti 160. 450 kilo geçer. Çifti 450 kilo civarı. 160 bin. Kurban aldık bir gidecek düve. Şöyle komple çekeyim. 160 bin istenen fiyat. İçinde ufak da var.
Kaliteli kurbanlık Kars Hayvan Pazarı'nda. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Baba ne diyor fiyat bunlara?
Abi bunlara 265.
Çifti 650 gelir mi bundan?
250, 260.
265. Kaliteli mallar. Kurbanlık, damızlık, düve. Çifti 500 kilo civarı. Selamünaleyküm. Baba ne diyorsun fiyatlara? 195.
Çiftine tekine değil, yanlış anlaşılmasın.
Biliyorum biliyorum, çifti 195. He?
Çift olarak konuşuyor, yanlış anlamayasın.
Yok yok, biliyorum ben çift olduğunu. Çift 195. Selamünaleyküm. Baba ne istiyorsun bunlara? 380. Tohumluk. Çifti bir tonu geçer bunlar değil mi? 300 kaç demiştin? 380. 380 bin. Tohumluya gidecek kaliteli mallar. Selamünaleyküm. Baba ne istiyorsun bunlara? Kaç? 100?
225 abi.
225. 225 bin isteniyor.
Erkek dana besiye gidecek. Kaliteli. Selamünaleyküm. Ne istiyorsun dayı bunları?
Bunların fiyatına göre değişiyor. Karışıktır.
Üst üste
Üst üste çifti 200 bin lira.
200 bin. Çifti 200 bin. Kaliteli besiye gidecek.
Abi sadece hayvanlarımızı çekiyor, biz de çekeceğim.
Çekim baba, senin de çekim var. Çifti ne kadardı?
Hangi kanal izliyor bunu abi?
Tek Kalite Hayvancılık.
Tek Kalite Hayvancılık.
Aynen.
Kars mı?
Selamünaleyküm. Ne istiyorsun bunlara? 125. Dişi buzağı, dişi dana. 125 bin. 125 bin isteniyor. Şu kafaları çek. 230 bin isteniyor. Çiftçi 450 kilo civarı. 230 bin isteniyor. Selamünaleyküm. Ne diyorsun bu yine? Baskül mü öyle? 63. Boş mu? Boş değil mi?
Evet abi.
Kısır. 63 bin lira isteniyor kısır inek.
Al şunu. Ha? Alacak mısın?
63 bin. Dişi danalar ne istiyorsun abi?
120.
120. Çifti 120. Uzak Doğu.
Erkek dana inek. Fiyat ne diyordun buna? 200. Buzağısıyla beraber 210 bin lira. Erkek danası var. 210 bin lira istenen fiyat. Dayı selamünaleyküm. Ne istiyorsun bunlara? Çift 190. 4 tane erkek tane çifti 190. 190 bin istenen fiyat. Selamünaleyküm. Ne istiyorsunuz bunlara abi?
Fırat Bey. Fırat Bey arkadaş.
Fırat Bey, Fırat Bey ne istiyorsunuz bunlara?
Bunlara 310 milyar çıktı abi.
310 milyarı.
Tane 150. 1 ton 200 kilo.
Çifti 1 ton 200 geliyor. Ne kadardı fiyat abi? 300? 310. Tanesi 155. Çifti 1200 kilo gelir. Tanesi 155 bin, çifti 110 bin. Çift kilosu 1200 geliyor. Tanesi 600 kilo. Selamünaleyküm abi.
Selam baba.
Baba ne diyor bunlara?
Bunlara 240 dedik. Pazarlık payı var ha.
Çifti 500 kilo gelir mi?
Fazladır abi. Simental var ya, kemik biraz ağır.
Kaç demişsin fiyat?
240 baba.
240.
240. Pazarlık payı var.
240 bin. Çifti 500 kilo civarı. 550 gelir. Kurbanlık besiye gidecek. Kaliteli mallar. Baba kolay gelsin. İşin rast gelsin. Kaliteli erkek danalar.
Ne istiyorsun bunlara? Çifti 160 bin. İçinde bir tane siyah var.
Cibolu arıyor.
Bir tane siyah. Diğerleri simentel. Simentel melezi. 160 bin isteniyor. Selamünaleyküm. Baba ne istiyorsun bu düvelere?
Bunlara 155.
155. Kurbana gidecek hayvanlar. 155 bin çifti. 400 kilo gelir çifti. 155 bin isteniyor. Gelin. Selamünaleyküm. Ne istedin bunlara?
Bunlar abi 230.
Mozik değil mi bunlar?
Evet abi.
Çifti 400 kilo biraz geçer sanki. He?
Evet.
Kurbanlık. Kaç? 230 dedin değil mi? Baba kolay gelsin. Selamünaleyküm. Baba ne istiyorsun bunlara? Ne istiyorsun bunlara?
230 abi.
Moziktir değil mi bunlar? Yok. Kurbanlık. Mozik 230 bin. Çifti 500 kilo civarı. 230 bin istenen fiyat. Kaliteli. Tam kurbana besiye de gidebilecek mi? Abi ne diyorsun bunlara?
Bunlara 125 diyorum.
125 bin dişi dana.
Bunları al abi 106 bin lira. Sermayesi.
125 bin istenen fiyat. Selamünaleyküm. Ne istiyorsun bunlara? Çifti 150. Erkek dana. Erkek dana çifti 150. Tabii her söylediğim fiyatta pazarlık var.
Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Baba ne istiyorsun bunlara? 100, 170. Ha 145. Dişi dana değil mi bunlar? 145 bin. Çift 350 kilo civarı. Kurbana, damızlığa gidecek hayvanlar. 25 Eylül Perşembe Kars Hayvan Pazarı. Pazar kalabalık. Satışlar var. Hareketli pazar. Bu düvelere.
Abi bunlara 155 istiyoruz.
255 mi? Ha 155. Aa, korkuttun beni dedim, adamlar 255 diyor orada. Ben çekerim, sen merak etme. Çifti 155. Bunun geleceği 400 kilo ancak gelir çifti. İçinde ufak da var ama.
Mal yaylımdan gelmiş. Dün akşam geldi. İçeride yememiş. Dedim zaten değişiyor.
Diyorsun içeride yese sana benzer ha. Senin gibi olur. 155 bin çifti 400 kilo üstü. Dayı selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Ne diyorsun baba ineklere?
Sağ olasın.
Baskül veriyorsun.
Baskül veriyoruz evet.
Ne kaçtan veriyorsun?
200 lira.
%8 frezi var değil mi?
Aha, tabii tabii.
Baskül 200 lira. %8 fire. Kısır inek. Hepsi kısırdır değil mi? Kısır. Kısır kısır hepsi.
Kısır kısır. O gebe de çıkabilir.
Şans. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Ne diyorsun bunlara? Ne istiyorsun fiyat? Dayı ne istiyorsun bunlara? Fiyat ne istiyorsun bunlara? Düvelere?
Bunlar 130.
Çiftine?
Evet. 230 yani.
Ha 230. 230. Damızlığa gidecek düve. Çifti 230. 500 kilo çifti gelir. 500 kilo üstü. Selamünaleyküm. Danalara ne istiyorsun?
Artış abi.
Hadi.
Abim kolay gelsin. Ne diyorsun danalara?
Bunlara 217 söylüyorum.
Çifti 217. Besiye gidecek. Erkek dana. Çift 217. 300 kilo üstü. 300-350 kilo ancak 300 kilonun üstüdür. 217. Toprağım ne diyor bunlara?
İki tane düve var içinde ayrı.
Daha kaba düve var, gördüm onu. Dişi danalara ne diyor?
Bunlara 170.
Dişi danalar 170 mi? Çiftine 170. Çifti 170 bin. İki tane kaba düve var onlar hariç. Besiye gidecek kaliteli mallar. Çifti 170 bin. Şöyle Kars Hayvan Pazarı. Abi ne istiyorsun bunlara?
250 bak.
250. Çifti 550 kilo gelir değil mi? 550 gelir çifti. Kilo.
Bilmiyorum.
Tamam. O mozikler biraz yüksektir de. 250 bin isteniyor. 210 bin. 3 adet inek. İstenen fiyat. Kısır. 210 bin istenen fiyat. Üçüne. Tanesi 70 bine geliyor. Kısır inek. Çifti 400 kilo gelir mi? Üstü kurbanlık düve. Damızlığa gider. Çifti 400 kilo ve üstü. 190 bin istenen fiyat. Bunlar hiç doğum yapmamış değil mi? Şu meme bırakmış ama.
Şu bunu emiyor diye meme
He. Kolay gelsin. 2 adet düve. Çift fiyatı 175. Bunlar hiç doğum yapmamış değil mi? Yok yok, yapmamış. 175.
Kurbanlık. Damızlığa da gidebilir. Şu özellikle. Kaliteli tosun. Kilo işi satılıyor. 285 lira. Baskül satılacak. Yine 800'ün üstüdür. 800-850 kilo gelir. Baskül 285'ten satılacak. Kaliteli tosun. Çift 210 bin istenen fiyat. Bunlar moziktir. Selamünaleyküm.
Tamam.
Ne istiyorsun kardeşim bunlara?
Bunlar abi bunlara 235 istiyoruz abi.
Ya abi gerek şu Resul ya. Abi abi abi.
Var mı çifti 400 üzeri değil mi? Çifti 450 gelir mi?
Değil mi? Tabii diyorlar.
Gelir. 230. Çifti 400 üzeri. 400 kilo üzeri. Bu kurbana gidecek. Besiye de gider. En azından başarısız. Selamünaleyküm. Abi ne diyorsun bunlara? Yine 500 kilo 50 vardır, 500 kilo üstü. Aynen. Çifti 500 kilo üstü. 250 bin istenen fiyat. Besiye kurbana gidecek mallar. Toprağım işin rast gelsin.
Hiç çek o.
Çekiyorum, seni de çekiyorum. Bunlar da kurbana gidecek hayvanlar. Çifti 500 kilo civarı. Toprağım ne diyorsun fiyat bunlara? Ona sorayım. Selamünaleyküm. Ne diyorsun abi bunlara fiyat? Fiyat ne diyorsun?
250.
250. Tamam, kolay gelsin abi. 250 bin. İstenen fiyat.
Selamünaleyküm. Baba ne diyorsun bu düvelere? Çifti 400 kilo gelir mi? Gelir ancak. 400 ancak gelir. Çifti 400 kilo kurbana besiye gidecek düve. Toplu mal. Genelde kurban için çok uygun. Çifti 150 bin. Kurbana besiye gidecek kaliteli mallar. Çifti 150 bin. Bu tosunlar da senin mi abi? Fiyatını biliyor musun? Baba işin rast gelsin, kolay gelsin. Selamünaleyküm. Fiyatlarını biliyor musun onların? Fiyatlarını biliyor musun? He. Kurbanlık tosun. Çifti 550 kilo üstü. Selamünaleyküm. Fiyat ne diyorsun abi bunlara? 250. Bunlar çifti 550 üstü değil mi? 600 falan var. Aynen. Toplu mal. 220 bine satıldı. Kurbanlık.
Abi sen keyfine bak da. Git evinde yat. Nereye götürüyor başkanım? Abi o bir taneyi de indirin çiftliğe bırakacağız.
220 bine satıldı. Çifti 500 kilo civarı.
Onu yine bize çakarsın. Öyle bir müşteri Hemen.
220 bine satıldı.
Vallahi biz de bugün mal almayanlar götürdük bunları mallara. Öyle mi değil mi baba?
Vallahi da sana sordum. Burada biri var dedi.
Vallahi dedik he. Hüseyin de bize ne dedi? Onlar bağcı. Dedik onlar bağcı değil. Onlar adamdır.
Adamlar göre
Yok haber bir şey zaten.